Evet sevgili YouTube, işin ciddiyetini anladık sanırsam. Anladık mı?
Göreceğiz biraz sonra.
Tekrar deniyoruz.
<laughs>
<laughs> Hocam bir en zor açaydım da ya.
Oğlum bak şu an hard'da oynuyoruz. Hazırız kaptan. Bence bitiririz hard'da ya.
Şu pistolları çekseniz mi acaba? Silencer'larla gitsek.
Aynen, birazcık silence gidelim.
Ben de var ya sil- aldım silencer'ı. İyi ki de ölmüşüm. Silah level atlattırdık. Yoksa oynayamazdık silence.
Mele giderdin hocam. Meleğe meleğe giderdin.
Meleğe meleğe New York'tan geçiyorum.
Breaching charge. They can blow open marked doors and get access to the
Artık cutscene'i geçebiliriz YouTube. Siz de bir abone olun, like atın,
Ha.
Get.
yorum yapın.
Evet, Enter'a basalı tutun arkadaşlar.
Nobody is leaving anybody.
Enter.
This is our only chance to get out.
Enter.
I'm not going into the subway. You've heard the stories.
Baran Teacher.
Tamam sakin hocam, sakin ya bu.
Bak beni sinirlendiriyorsun.
Hocam gittin öldün, en önden yürüdün geçen el zaten.
Vallahi evet ya. Hep öyle şeyler yapıyorum.
Shh, don't make a sound.
Slow it, evet.
Şimdi bir loot gösterir misiniz?
Dan, you hear me?
Ben hiç loot görmedim.
Bir tane Screamer var.
Yerde de.
Screamer var bak, Screamer var.
We're going for it. Trying the subway to Inwood.
Aha.
Over.
Ne yazıyor? Refill Steam. Şimdi Steam var bende. Ne işe yarıyor Steam abi?
Steam. Allah hatırlamıyorum.
Oyun mu alıyoruz Steam'den?
Aa, burada sniper rifle var.
One of them is hiding.
Ama çok kötü silahtır kendisi.
Take a look at this.
Ona göre.
Ben şey mi oynasam acaba ya?
Stay sharp. We got a creeper.
Lurker.
You're rat food now.
Şimdi bu medic silahı diye benimki kompakt mesela.
Hocam yolda silah bulacağız bulacağız.
Aa, ben ben şey atabiliyorum şu anda. Tamam.
Patlangoçlu mermi mi?
Evet.
Hocam niye sıkıyorsun hocam?
Hocam silence benimki.
Sen de... Ha, silence'mış.
Sakin ol hocam. Headshot mı atmamız lazım?
Yani biraz.
Hiçbir zombi öldürmedin hayatında ya.
Yok hocam ya.
Get the elevator.
Haram yani. O da bir canlı.
Lan!
Ben mele silahımı değiştirecektim, unuttum ya. <coughs>
Pis kadın.
Eyes peeled.
Kötü kadın.
There's a hider.
Bu oyunda çömme var mıydı?
Var.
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 C T R L.
Hangi tuş?
Kontrol.
C T R.
Okey. Çömelim.
Ya ben hiçbir şey bulamıyorum.
Help me! He's not hiding anymore.
Good.
Böyle çok fazla bir loot bekleme ya.
<laughs> Çalarlar böyle kill hocam.
Nasıl ölmüyor lan bu? Arkamdan biri mi tekliyor beni?
We gotta get in the elevator now.
Ha, burada bir şeyler var.
Şuradan mermi tazeleyin. Aa, burada
Gotta be something.
Shotgun var.
crate buldum.
Refill ammo. Silent.
Arkadaşlar şunu bir alsın.
This looks loud.
Aldı, okey.
Hocam.
Shotgun istemiyorduk.
Elevator coming up.
Şunu da alın. Ben alamıyorum.
Look, over here.
Perk'ümden dolayı.
Ben alayım mı supply bag?
Ee, yere bir tane koy şeyi. Al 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 al.
Aha. Şerefsiz var.
Akif Bey önümüze geçmeseniz.
Yere, yere koy patlangocu.
Uuu, Tier üç Battle Rifle. Primary.
Yere koy, öyle al.
Abi bu niye? Dur.
Hemen aldım.
If it shoots, I'll take it.
Heh. Şuradan patlangoç alın. Ay, öyle bir yere koydun ki. Heh.
Bu ne? Explosive ammo. Ha, buradan mı alacağız? Doğru.
Sen koyunca otomatik alıyorsun zaten.
Somewhere.
Hepsini aldılar.
Ay aldı mı bir daha onu?
Bana kalmadı. Çok bencilsiniz.
Ne oldu? Anlamadım ki ne yaptığımı.
Bir tane daha koyar şimdi ya.
Dan, you there?
İki tane almışım ben onu oradan.
Şu.
İki tane alabiliyorum ya ben.
We're headed down.
Doğru, upgrade ettik.
Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
Yerde assault rifle var. Artık yok.
Sessiz mi gidiyoruz hala?
Benim silence değil mi ya?
Dios mio.
Evet.
We have to get through that.
Evet, burada yağıyorlar.
Patlangoçlu yer gösterin.
Uuu.
Koyalım.
Oh! Bunu alıyorum.
Allah.
Nasıl kullanacağım?
üçe basacaksın.
Silah nasıl?
Heavy, heavy weapon'ı.
Parties in the Bronx.
Süper. Sniper değil mi?
Patlangoç koyayım buralara.
O bayağı alan etkili vuruyor. Dolayısıyla sniper gibi düşünme onu.
Patlıyor mu bunun mermisi?
Patlayan, patlayan sniper yani.
Movies.
Deneyelim.
Found a heavy weapon.
Oha, bayağı patlıyormuş abi.
Bu oyunda niye zıplama
O
Check it out.
yok?
multi-shot launcher daha güzel bence.
Alayım mı bunu? Kim aldı lan?
Deneyelim bakalım neyim.
İki tane sıkıyor.
Ben multi shot'ı hiç denemedim.
Aha, geliyor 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 geliyorlar. Ha yok, gelmiyorlar.
Hocam niye kandırıyorsun ya?
Şu aşağıya ben molotof atayım mı ya?
Searching a stash.
Atayım, başlayalım hadi.
Oha! Bunlar ne böyle?
Oh bir yanın.
A lot better than nothing.
Ama valla gelmeye başladılar.
Take a look at this.
Geliyorlar. Oradalar.
They're climbing. Knock them down.
Hocam yanında yanında.
Elevator shaft open on the far side of this floor. Working on it.
Hiç beğenmedim bu silahı.
İki tane atıyorum ben. Evet bak şimdi bak. Beğenmediğin silaha bak bak. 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 Gördün mü?
Primary diyor.
Burada mı takılacağız?
Evet, bu dalgayı interact diyor bak.
Canlı bomba var.
Asansörü mü çağıracağız? Reach diyor. Buraya gelin arkadaşlar.
Found the creeper.
Şurada secondary weapon'lar var. Revolver alalım ya.
Bakalım. Bir diğerini de ben aldım.
Şurada bak, işaretledim.
Check it out.
Chainsaw alabilir miyim?
Al hadi.
Şunu alabilirsiniz. Ben ondan sen al.
Şurada bir şeyler yok muydu?
H D V pistol mü?
Can yenilenmiyor mu? Benim bu özellikle canımın yenilenmesi lazım. Yukarı mı çıkacağız? Ne yapacağız?
Evet. Hayır hayır buraya buraya. Lootumuz bittiyse.
Atlıyoruz.
Yaps.
Got them all. Subway to the left and across the street.
Burada bombe var.
Eyes over here.
Silah var. Bulap.
What's in here?
Bir de patlangoçlu, patlangoçlu bomba koydum.
Burst atar kendisi.
Crossbow var. Repeating şey var.
Bak bak patlangoçlu bomba koydu. Al şuradan. Şey.
Crossbow.
Sneaky Zeke is close.
Bu ne?
Oh.
High voltage grid. Açayım mı bunu? Sen aç.
Defans. Defans işte elektrik o.
Winchester.
Looks pretty sturdy.
Ben aldım. Nereye koyayım elektriği?
Take a look at this.
Bombe nerede bombe?
He's not hiding anymore.
Elektriği aşağı koyuyorum sola.
Bu Steam ne işe yarıyor? Onu bir açıklar mısın? Size basabiliyor muyum bu arada Steam?
Bu ne ya?
Stimulant. O da ne işe yarıyordu hatırlamıyorum.
Ay Aşı maşı. Hızlı koşuyor. Steam'den.
Bende de var bir elektrik.
Elektriği buraya koyduysam ben de bunu buraya koyuyorum o zaman.
Arkadaşlar defans kit.
Machine guns locked in.
Heh. Arıyorum başka bir şey var mı diye. Bir dakikamız var.
Ee, bandaj var. Şu ne abi? El bombası mı o?
Defense kit.
İki adet molotofum var. Baran Teacher gel sen şuradan yardır ya Stationary Machine Gun'la.
Nerede?
fifty
İşaret koydum.
Ha, buraya da koydum.
cal locked and loaded.
T ile işaret koyuyorsunuz.
Şurada da bir stationary machine gun var. elli kalibre.
Tamam, onu da ben kullanırım. Siz ikiniz de yukarı çıkın. Biz Baran'la önde baskı yapalım.
Bunun daha düşük C C'lisi yok mu hocam ya?
Vallahi yok be ya. Aa, burada şey var. Supply bag.
Aa, crossbow var.
Akif Hoca patlangoç koyup alabilirsin bunu. Hemen yanımızda bak, işaretledim.
Buraya koyayım mı?
Koy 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 koy.
Dur geliyorum.
Bu yukarıdaki yıldızlara vurursanız aşağıya düşüyordu. Bunlar şimdi sürü halinde gelince şu yukarıda süs olarak yıldızlar var ya, ışık gibi, lamba gibi.
He. Aha,
Geliyorlar.
İşaretini görmüyorum ben.
geliyorlar. Ateşe başla. Önde baskı, önde baskı.
Oha. Güzelmiş ya, camdan mamdan atıyorlar.
Filmini izledin mi bunun bana?
İzledim izledim. Brad Pitt oynuyor değil mi?
Ee, önde baskı.
Niye bu dürbün açmıyor?
Mowing down.
Önde baskı, önde baskı. Evet, Sanctuary Machine Gun.
Bu ne lan?
Lan arkamdan geliyor, hiç korumamız.
Yukarıdan aşağı at.
Ay!
Yukarıdan atlıyorlar lan.
Vallahi benim durumum çok kötü.
Careful. There's one hiding.
Ayı geldi, ayı, ayı.
Bak bak, patlangoçlu mermi nasıl vuruyor gördünüz değil mi?
Nerede bu patlangoçlu mermiler ya?
Önde baskı, önde baskı.
Need a med kit.
Lan! Arkana bak, arkana, arkana.
Help. Help. Arkadaşlar size bir şey getirdim.
Geldi şişman geldi.
Al işte beni. Allah'tan benim kalkmam var otomatik.
All that practice paid off.
Patlangoçlu mermi alın, patlangoçlu.
Medkit'im yok benim ha.
Medkit bulursak sana salacağız zaten.
Heads up. I see.
Şurada apply bandaj diyor.
Bandajı nasıl kullanıyoruz?
Ona tamam kullandım.
Thanks. Take care of yourself, Dan.
Şuradan explosive ammo alın.
Better time.
Benim canım çok az ama artıyor yavaş yavaş.
Raise the gate. Here we go.
Güzel.
Hocam şunu al şunu.
Look! Over here!
Ah, M L G buldum. Ne basıyoruz mu oradaki tuşa, ne yapıyoruz?
Medkit buldun mu?
Yok.
Ben bandaj atmıştım yere. Almadınız mı?
İşte Burak hocam yam yam gibi atladı üstüne ya.
Bandajı ben kullandım. Atlarım vallahi, affetmem.
Dur alayım.
Ben görmedim bile.
İşte görmezsin bile.
Basıyorum buna.
Hit the button!
Hadi bas bakalım.
Keep moving!
Arkadaşlar hadi buyurun.
Ben soldayım. Ama benim burada...
New York, New York.
In New York, concrete
Ya.
Aha, Empire State mi lan o?
jungle where dreams are made of.
Vallahi Empire State.
Ha, böyle daha iyi.
Nerede ya?
Şu sol tarafta.
Virus sample buldum la.
Aklıma Last of Us geldi ya.
Hı?
Gidiyorsunuz mu ya siz?
Gitmeyek mi?
E gidelim gayrı.
Burada kutu var.
What I get.
Kedi.
Açmamışsınız kutuyu. Medkit varmış.
Nerede hani?
Alayım bari.
Aa, alma alma alma.
Check it out.
Aa, o şey medic'ti değil mi o ya?
Neyse öldü.
Evet, evet.
Ay. Pardon, tamam. Sorry.
Neyse öldürüp alırım artık.
Şurada lon şey launcher var.
Take a look at this.
Ne var?
Rock, rocket launcher.
Ee, benim sırtımdaki daha iyi. Akif de yok,
Şurada assault rifle
Check it out.
alınabilir.
var.
Tamam.
İki mi? Benim elimdeki kaç acaba?
Şurada çanta var.
Take a look at this.
Çantayı ben alamıyorum. Siz alabilirsiniz.
Ben de alamıyorum.
Ben alırım.
Senin şeyin ne? Ee, bomba mı? Supply bag'in bana. Dur basma dur.
Dur, yo.
Go!
Dur.
Go!
Ne bileyim. Çanta var işte bir tane. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Or
Hayır hayır o değil. Orta tuş ne işe yarıyor? Sende bomba mı atıyor?
Ha, Steam var, Steam.
I've got eyes on an infector.
Boost veriyordu o herhalde ya.
Aynen, boost veriyor.
Loading fresh ammo.
Ölmüyor lan namussuz.
Bize bize atabiliyor mu?
Bize sıkı, sıksana bize ondan.
Kendine mi atıyor?
Nasıl sıkıyorum?
Boostlansın. Bize gel yanımıza.
Orta tuş. Orta tuş.
Bir dakika, bir hareket etmeyin de.
Tamam.
Üçümüz aynı yerde.
Ha, basılı tutacağım. Okey.
Aha vallahi ey. Şey ekstra can verdi.
Coming from the
Bana da bana bana da bas.
Aynen, bitti ama şu an. Bitti bir anda ya valla. Akif hocam.
Tamam onu böyle bir savaş içindeyken peki yanımıza mı gelmen lazım?
Bize kadar varmış Akif hocam.
Yanımıza mı gelmen lazım? Uzaktan atabiliyor musun?
Ee, uzaktan atabiliyorum sana.
Uzaktan da atılıyor.
Gelirler.
İyi güzel.
Ben arkanızı kolluyorum, hadi bakalım.
Etrafı etrafı zombilerle çevrili olana yapıştır oradan.
Burada takılacağız mı? Ben size buraya bir şey atıyorum. Patlangoçlu bomba. Aman mermi.
At bakalım.
Ortaya attım bir tane.
Tamam, Steam buldum.
Süper. Clear the subway.
Ya bak bunu geri alıyor ya. Geri alıyor bunu. Ben anlayamadım. Deminden mermi alıyordu.
Selamünaleyküm gençler. Talk to the train driver.
For a price.
Lan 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 üstüme attı. Abi yanda adam var. Ben de güvendeyim zannettim de.
Find supply crates and bring them the driver. Okay. Reach dediği yere gidiyorum arkadaşlar.
Medkit'i olan var mı ya?
Var.
Hayrına.
Ay aynı yere gitseydik keşke ya. Neyse.
Sen niye oraya gittin?
Ne bileyim ya.
I see an infector.
Teyze, teyze ne yapıyorsun?
Neyse siz orayı halledin, ben burayı halledeyim. Hop hop sakin.
Öleceğim ya. Ben öleceğim.
Ay ben öldüm. Allah kahretsin ya.
Reloading.
Bomber geldi ya.
Geliyorum sana.
Aha.
Mowing them down. Rika's down. I see a big one.
Allah! Ayı olayı geldi.
The big one's gone.
Allah.
Geliyor mu Volkan?
Gelemiyorum.
Ay! Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Ayı geldi.
Tamam, üçünüz yan yana durun. Ben şu kavlu hadi sakin olun.
İnfekte oldum.
Öldüm mü lan? Nereden giriliyor oraya ben anlamadım ki.
Öldüm öldüm. elli beş saniye.
Yukarıdan mı girdin, aşağıdan mı girdin?
Üçünüz bir arada durun.
Arkan. Gidiyoruz mu? Ne yapıyoruz?
This should help.
Şuradan mermi doldurun. Bana da verin bandaj, yara bandı.
Saved my ass.
Sana şey basabilirim ya.
Kafana
Ama şimdi basmıyorum.
O arttırıyor mu? Can arttırıyor mu?
Ya o ölmeni engelliyor bir süre ama geçici süre.
Geçici geçici süreliğine basıyor.
Aa bak bunu alıyor geri.
Geçici sürece can giriyorsun.
Ben hala anlayamadım şu ammo chest'in olayını.
Patlangoç koy.
Sen patlangoç koyunca senin bir daha oradan mermi almana gerek yok diye biliyorum.
Koyamıyorum işte. Alıyor, alıyor.
Aynen.
Alıyorum ben. Deminden aldım. Bir daha tıklayınca
Ben,
Alıyorsun da otomatik. Sen mermi alıyorsun zaten.
Bir dakika gel basayım, neredesin?
Ha, aldım tamam.
Kimin canı azdı? Kim? Aken Akif kendini al abi.
Ben de
Okey. Bas kendini onu.
O şeydi. O şey değil o. Ben patlangoçlu mermi o.
Aha geldim.
Deagle. Mermim az ya.
Desert Eagle aldım.
Nerede o supply şeyleri taşıyacaktık.
Geldi, geldi. Ben de supply'lar.
Pick up dedikleri şeyleri alalım.
Ben de aldım bir tane. Tamam iki taneydi herhalde. Birini biri aldı, birini biri aldı.
ben aldım bir tanesini.
Ben de aldım.
Those giants in the Bronx must be
Vallahi ben
Ben yanınıza gelmeye çalışıyorum şu anda.
shitting in their drawers by now.
çok az canım var ya.
Ah gelemiyorum.
Şuraya gitmiyor muyduk?
Merhaba.
Aç hocam.
Aa şey var. Skip. Bir tane ana.
Atlangoç.
Arkadan. Mermi nerede var?
Screamer yukarıda.
Hocam. Benim şeyime gelme ya. Ya ölüyorum. Öldüm. Düştüm.
Somebody! We got one down!
Çok kalabalıklaştı burası niye?
I've got eyes on an infector.
Yukarı kaç yukarı.
Ayı var.
Sol.
Kill the screamer!
Ay!
Fast!
Sanırım dönüşeceğim.
Hocam bana attın molotofu ya.
Zombi olup.
Screamer'ı öldürmeye gidiyorum ben.
Reloading!
Gidiyorum arkandan.
Arkanda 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 arkanda.
Somebody take out the loud one!
Lan ne vurdu?
Fark ettim.
We got a screamer!
Lan ne vurdu? Lan!
Allah razı olsun.
Ben Steam attım.
Ah bir medkit ne güzel olurdu ya. Bir şey diyeceğim. İki tane aldık dediniz. Biri teslim edilmiş.
Ben öldüm. Ben öldüm. Biri ben değil herhalde ama geri mi gidiyor ölünce?
Ben teslim ettim.
Lost every city. What now?
Ee, tamam.
Bigger guns!
Senin öldüğün nerede?
Ben burada öldüm ama yok bir şey.
Allah Allah.
Sırtımda mı acaba?
Stay sharp. We got a creeper.
Sırtımdaysa.
Sırtında herhalde ya.
Tamam. Nerede bu arkadaş?
Ben Steam'le yaşıyorum valla. Bayağı kullanışlı bir şeymiş ha bu arada. Onu da söyleyeyim. İyi ki almışım.
Neredeydi? Şuradaydı zannedersem.
Burada ya.
Aa, crate buldum. Hadi lan medkit çık.
Ha bura, burası değil miydi?
Vallahi medkit çıktı. Gel. Gel gel.
Tamam koydum koydum.
Oh, sorry, did I say stop?
Buraya koydum. Koyduk işte iki tane.
Baran Teacher.
I swear to God.
Burada bir şey reach yazıyor.
Biliyorum, girme oraya girme. Zombiler şey yapar. Medkit var burada. Gel beni iyileştir.
Beni de.
Ee, ben de fazladan şey yapmıyorum ama ya. Daha hızlı yapıyorum. Onu aldım.
Ha öyle mi?
Evet, evet, siz kendinize basın yani.
Sen level atlıyorsun.
Ha!
Allah kahretsin ya.
Arkanda hocam.
Allah. Nereden çıktın sen ya? Biriniz gelin kaçın.
Kimin canı az?
Aç
Hang on.
Öldüm.
We are coming to help.
Öldüm. Sen de düştün. <laughs>
Ya yazıklar olsun ya.
All that practice paid off.
Evet. Umudumuz, umudumuz Volkan.
Volkan hallettik. Volkan geliyor, az kaldı.
O, o da yere düştü.
Volkan hadi.
Erkek ama kadın.
I got eyes on an infector.
Volkan gelemiyor.
Bizi
Loading fresh ammo.
Allah kaldırdı.
kurtarır da seni kurtaramaz.
Hold still. You'll be okay. Welcome back. Let's go.
Lan o kalktı.
Helal ya vallahi.
Anam şey geliyor, ayı geliyor. Kaç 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 kaç.
Scratch one infector.
Şerefsiz nereden çıktı ya?
So, what happens, right, when the armored grunts
Hani Burak Hoca nerede?
Öldü.
Lan lan lan.
armored Zeke?
Ya.
Careful. There's one hiding.
Bir şey ya.
Arkadaşlar beraber gidelim beraber.
Biz beraberdik hocam.
Ben değil.
Ya yiyecek bir şeyler yok mu ya?
Yiyecek bir şey.
Pide, pideci var şurada New York'un hemen altı Subway'in kenarında.
Ya beni öldürdü ya. Gelin şehrin Baran'ın yanına gelin, orada iki tane şey var taşıyacağınız.
Senin...
Medik diyoruz bak. Hiç oralı olan yok.
Bende Steam var abi. Şey yok. Medkit yok. Basarım yani çok istiyorsanız da.
Birini alıyorum. Aldım.
Medkit'im vardı benim, gitti ya. Pezevenk. Bir tane zombi geldi arkamdan vurdu ya.
Var mı bir şeyler burada?
Niye?
Train'e gidin diyor. Vallahi Osurmalık canım var yani o derece.
<laughs> Steam basın ya varsa. Yoksa ben basarım.
Bir ses var.
Bizde yok yok, sende var.
Tamam, atıyorum o zaman.
Ne yapıyor? Buraya mı koyuyor? Ne yapıyor?
Adama veriyorsun adama.
Koydum herhalde lan. Hah, koyuyoruz hocam.
Ben koydum.
So everybody's going north for the big freeze.
Ben de koydum. Dört oldu.
Hocam sen buradan mermi aldın, mermi.
Huh? Smart.
Nereye koydun?
Until the big thaw.
Aa, geliyorlar.
Ya koydum işte şuraya ya, Allah Allah.
Şu adamlara vereceksin.
Üstüne koydum hocam. Hocam koyuyoruz buraya. Nasıl vereceğim?
Hadi o reach dediği yere gidelim. Gel Hakan Akif gel. Gel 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 yanıma gel.
Aa, öldü lan. Evet, geçmiş olsun. Zaten çok az canım vardı. Evet. Zombi oldum. Geliyorum sizi öldürmeye.
Gel. Kitap dediği şeyi aldım.
Found another box. Time to go. There's enough for everybody.
There, stop shooting! Loading fresh ammo!
Burak Bey önüme geçin.
Eğildim eğildim. Beni vurmadılar.
Kill that screamer! Fast!
Deliver dediği yere gidiyorum.
Kimin bunların hangisi?
Screamer var çünkü Screamer.
Lan! Kim sıktı?
Somebody take out the loud one!
Pardon ben vurdum, sen vurdun, özür dilerim.
Tamam, zar zor yaşıyoruz, yapma bunu.
Ark önün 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 önün.
Allah!
Tamam, bitti bitti, yaptık.
All aboard who's coming aboard!
Ee, ben sizi nereden bulacağım şimdi? Bir dakika. Nerede?
Get inside the train diyor. Kaç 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 kaç.
I see one of the loud ones! Huh! Somebody!
Düştüm.
We got one down!
Ben de düştüm.
Bir daha düştüm.
I got here as soon as I could. We gotta go now!
Do you want to try?
I need help!
I can't!
Ne oldu lan?
Back.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Yok. Anam anam anam. Vuruyorlar lan bunlar. Ölüyor.
<laughs> Evet
Jaws that bite and claws that
Ne oldu lan derken?
sevgili YouTube.
Will hear the jabber of my son!
Birinci bölümün, birinci chapter'ın birinci bölümünün
Sonuna geldim.
Son of a bitch.
sonuna geldik. Zar zor da olsa trene atlayıp, atlayıp
Crazy son of a bitch with a train!
<clears throat> New York'tan uzaklaştık.
Yalnız biri biri beni çok
Sürüne sürüne.
Azıcık zorlandık sanki ha?
çok kötü pandikledi biri beni.
Bir tık.
Kolay kolay. Kolaydı.
Kolay mıydı?
Evet, görüşürüz bir sonraki bölümde.
Çok kolay.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda bekliyoruz. Haydi bay bay.
Abone olmayan adam değildir.
Değildir.